Evet, devletimiz sağ olsun bize Covid dolayısıyla böyle bir ilaç veriyor. Favicovir adı. Üzerinde kullanım talimatı da yazmışlar, sağ olun. Ee, yalnız şurada şöyle bir etiket görünce şüpheleniyorum. Acaba kavlattığım zaman altından sıkıntılı bir şey çıkacak mı? Son kullanım tarihi on iki yirmi iki yazıyor. Evet. Korktuğum başıma geldi. iki bin yirmi birin yedinci ayında son kullanım tarihi geçmiş bir ilaç. Devletimiz var olsun. Vay be.